Burada dur. Başarısızlığın bütün sorumluluğunu ben alıyorum. Majesteleri.
Öğlene kadar bir tek boynuzlu bulmaya söz vermiştin.
Özür dilerim Kraliçe Panthea. Benim suçum değildi. Onların suçuydu. İkisi de çok beceriksiz. Tuzakta bir tek boynuzlu vardı. Ama biri serbest bırakmış. Periler olmalı.
Bunu görüyor musun Gargona? Elimde kalan tek at boynuzu bu. Bu da gidince yaşlı ve korkunç bir kadın olacağım. Yaşlı ve korkunç olmaktan nefret ettiğimi biliyorsun değil mi?
Evet efendim.
Bana yağ çekmeyi bırak! <laughs> Yerine getirmen gereken tek bir emir var Gargona. Bana daha çok at boynuzu bul. Hepsini istiyorum.